Herkese merhaba arkadaşlar. E, zayıflattığını düşündüğüm bir vitamin var. Tanıtım reklam değildir. Ben aldığım ürünü anlatıyorum. Geçen sene ben bunu kullanmıştım. Ama içerisinde tabii çok B vitamini var diye e, kullanmayı azalta azalta bitirdim. Sonra kalmadı elimde aylardır. Şimdi tekrar yenisini aldım. üç alana, iki alana mı? üç fiyatınaydı. E, böyle tek paket yapmışlar. E, göstereyim ne şekilde onu. Şu şekilde e, vitamin paketleri. Her gün bir tane içiyorum ben. İki tane de içilebilir. Ya da o şekilde yazıyor. İçeriğini göstereyim. Neden zayıflattığını düşünüyorum. Bakın şurada L, yani B vitaminleri var. İnsanı bayağı güçlü kılıyor o. Gerçekten C vitamini ihtiyacını da karşılıyor. Yani bir gün bundan içip bir gün C vitamini ya da bir gün bundan, bir gün hiçbir şey içmeyip diğer gün yine bundan içebilirsiniz. Arada boşluk ben bırakarak içiyorum. Yetiyor zaten. Gerçekten ne yapıyor? Bunun etkisi bende e, enerjik kılıyor. Böyle bir uyku hali, yorgunluk falan o tarz şeyler olmamış oluyor normalde. Yediğimiz yiyecekler. Bu iyi geliyor. Şu beta karoten diyor mesela, A vitamini. İşte bütün vitaminler var. E, oranlarına falan baktım. Onlar iyi. Zayıflattığını düşündüğüm konu nerede? Şu L-karnitin otuz miligram diyor. E, işte çinko, demir, bakır. Şunlar. Yani e, ne var dediğim gibi L-sistein. Şu da galiba şey yapıyor. Şu beta karoten, onun da bir faydası varmış. Şey, e, zayıflamak anlamında, yağ yakmak anlamında. Şu L-karnitin zaten sporcularda gördüğümüz spor salonlarında sadece bu L-karnitin satılır ya böyle şase halinde tek bir içimlik falan. İçince spor yapmanız gerekir falan tarzı şeyler söyleniyor tabii onlar için. E, bu ama içerisinde yapınca spor yapmak gerekiyor ama hayır, ama spor yapabilecek kadar çok enerjik hissediyorsunuz kendinizi. Yani bütün gün hani evi toparlayayım, temizleyeyim, spor yapılacaksa yapayım, koşturayım, şuradan şuraya yok otobüse binmeyeyim, yürüyeyim gibi e, öyle bir güç, enerji veriyor. Ben memnunum bundan. Tekrar aldım şimdi. iki üç gündür kullanıyorum. E, sizi zayıflatır mı, ne yapar, yan etkisi mi gösterir, yani onu bilemem ben. E, genel bir zaten internette satılan bir vitamin bu. Yine de siz tabii kendi kan değerlerinizi e, ölçtürün. Ona göre doktorunuzun verdiği vitamini kullanabilirsiniz. Ben kendim kullandığım ürünü anlatıyorum. Ben zayıflattığını düşünüyorum açıkçası. Sebebini araştırmıştım. L-karnitinden dolayıymış. En çok yoğun vitamin hangisinde var diye araştırıp bir bunu almıştım. Bunda o etki var bana kalırsa. Videoyu beğenip faydalı bulduysanız beğene basar abone olursanız sevinirim. Bir de eğer siz de kullanırsanız, kullanıyorsanız bu etkiyi yarattığını görüyorsanız yorumlara da yazarsanız tabii sevinirim. Bay bay.